Süleyman Dağı mevkisi. Arıkbaşı küme evleri olarak geçer. Evler iç içedir. Kafkas göçmeni Çerkez kökenli bir köy. Burası da karşı tarafta Hamurbaşı. Bu mıntıka komple zeytin bahçeleri olduğu gibi sere serpe. Karşı taraf Timsah Dağı, Şeytan Kayalıkları, Maden Dağı ve Baraj, Yörük Deresi ve Çiftçi Kedi'ye Yörük Köyü'ne giden yer bu tarafı. Burası komple bağlar mevkisi geçiyor. Eskiden buralarda bu zeytin ağaçlarının altları komple yer bağları vardı. Şimdiki direkli asma bağlarından ziyade mevkinin ismi de komple bağlar mevki olarak geçiyor. Buradaki zeytin potansiyeli inanılmaz ama tabi manzara seyretmeye benzemiyor zeytin bakmak. Meşakkatli, bir o kadar zevkli. Benim için tabiri caizse tüm psikolojik sorunlarınızdan ayrılabileceğiniz bir yer. Şahsıma münhasır konuşuyorum bunu. Yıllar yılı bankada çalıştım ben. 6 tane bankada, otellerde, gemilerde. Kalabalık, gürültü, hengame artık bize zulüm geliyor. Tabiri caizse tımar ediyoruz kendimizi. Tımarhane desek <laughs> Osmanlı zamanında yapılan bu atları tımarlama yerine <clears throat> ben şahsen zeytin ağaçlarını tımarlamaya çalışıyorum ve bu sessizlik, bu yeşil, bu dinginlik, bu sadelik, duruluk beni tam kalbimden vuruyor. En son 3 gün sezonu, yani pazar günü Belevi'nde, Selçuk Belevi'nde bir ağacım kaldı. Orayı da akşama kadar Erdem arkadaşımızla beraber çıkartacağım ben. Muhtemelen bir daha Mayıs'ın ilk haftasına kadar video kolay kolay çekmem. Mayıs'ın ilk haftasında tohum tutturucu yaprak gübresi ve pamuklu bit uygulamasını tek seferde yapacağız. Yalnız çiçekte mümkün mertebe ağaçlara su değirmeyin, sulama yapmayın ve ilaçlama yapmayın. Attığınız ilaçlar çiçeklerin üzerine mercek görevi yaparak kavurur. Naçizane herkesin bildiği vardır.